Yeni evlenecek çiftlere Diyanet Vakfı'ndan bir müjde geldi. Türkiye Diyanet Vakfı evlenecek çiftlere geri ödemesiz 500 bin liralık hibe vereceğini duyurdu. İki İnsan Bir Hayat sloganıyla başlatılan projenin detaylarına bakalım.
Sevindiren haber Türkiye Diyanet Vakfı'ndan geldi. Yeni evlenecek çiftlere 500 bin lira hibe verileceği açıklandı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 2026-2035 dönemini Aile ve Nüfus 10 yılı ilan etmişti. Bunun üzerine Türkiye Diyanet Vakfı da yeni evlenecek gençler için kampanya başlattı.
Proje İki İnsan Bir Hayat sloganıyla başlatıldı. Yeni evlenecek çiftlere 500 bin liralık hibe verilmesi kararlaştırıldı.
Geri ödemesiz şekilde verilecek 500 bin liralık hibe için elbette ki bazı kriterler aranıyor. Buna göre adayların 18-35 yaş aralığında olmaları, ilk evliliklerini yapacak olmaları, yetim, öksüz ya da ihtiyaç sahibi olmaları, Türkiye'de ikamet etmeleri, aylık hane gelirinin iki asgari ücreti aşmaması ve 1 Haziran 2026'dan itibaren nikah kıymaları gerekiyor. Aynı zamanda hak kazanan adaylar evlilik eğitiminde zorunlu tutulacak.
Başvurularsa 13-31 Mart tarihleri arasında Türkiye Diyanet Vakfı'nın resmi internet sitesi üzerinden alınacak.